Merhaba sevgili yengeçler, hoş geldiniz. İkinci yeni tarottasınız. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Biraz ara verdik, arayı açtık. Kusura bakmayın, iş güç, yoğunluk. Ancak zaman bulabildim. Yeni gelenler varsa kanala hoş geldiler. Enerji açılımı yapıyoruz efendim. üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart sizin kendi enerjiniz. Ek desteğiyle ayrıntısına bakacağız. Genel açılım hepiniz için bir anlam ifade etmeyebilir. Yükselen Ay, Venüs burcunuza da bu kanaldan bakabilirsiniz. Ee, bir hatırlatma daha, özel açılım yapıyorum. Soranlar oluyor. Bunun için lütfen Instagram'a ikinci yeni tarot adresine gidiniz. Oradan e, mesaj kutusundan mesajlarınızı iletiniz bana, olur mu? Peki. Haydi o zaman başlayalım. Sevgili yengeçler. Kupa yedilisi kapı kartımız, seçenekler, soru işaretleri, karmaşa, hayal alemi, birçok anlamı var o kartın. E, fantazi dünyasını bile anlata, anlatıyor olabilir. Hepsinin açılan kart. Kafanız belki de bu ara biraz dolu. Birden fazla seçeneğiniz vardır, olabilir. E, yakın geçmiş, ay, son hüküm, kılıç sekizlisi. İki güçlü e, büyük arkana kartını almışsınız orada. Şu anki durum kupa dokuzusu ve onun takiben kupa onlusu ve başka bir büyük arkana Azize kartı. Kendi enerjinizde asılı adam, tılsıması ve ölüm kartı. Kararlar var. Alınan kararlar, bilinmezliğin, belirsizliğin artık nihayete erdiği, bu bilinmezlikle belki bir süredir devam ede gelen askıda kalma. Yani ne olacak? Bir frene basma anından sonra e, galiba o el freni indiriliyor artık ve harekete geçiliyor. E, bir, bir, bir karar var. Bana öyle geliyor ama ek desteğiyle ayrıntısına bakacağız. E, kısaca bir özet geçeyim. E, belirsizlik yani ay kartı kılıç sekizlisini doğuruyor. Ne yapacağım, ne edeceğim? Zaten belirsizliğiniz bir, buradan başlıyor. Burası ve burası. Üç tane belirsizlik anlatan kartın gelmesi e, bütün kompozisyona da yansıyor. Nasıl karar alacağım, ne yapacağım, ne edeceğim? Şu anki duruma gelindiğinde ise belki de buradaki belirsizlik şuradaki mutluluk tablosu üzerine. Yani ya bu mutluluk tablosuna, hayalimdeki ilişkiye, evliliğe, her neyse nasıl kavuşacağım, nasıl ulaşacağım gibi bir şey olabilir. Tam tersi de olabilir. Burada mutlu olduğunuzu düşündüğünüz yerde aslında sorguladığınız ilişkinizi çok da belki de mutlu olmadığınızı anlamış olabilirsiniz. Böyle bir aydınlanma yaşamış olabilirsiniz ve belki de bunu bitirmek istiyor olabilirsiniz. Bunların üzerine gelecek ek deste önemli. Ee, ve burada anlattıklarım belki de sizin enerjiniz değil, hayatınızdaki kişinin, kişilerin enerjisi olabilir. Burayı o yüzden size e, ayırdım. Sizin kendi enerjiniz kısmında anlatılan e, Sözü uzatmadan bir bitiş ve bir başlangıç. Hadi bakalım. Şimdi ayrıntıya geçelim. Ay kartı neden orada? Neyin belirsizliği o? <clears throat> Büyücü kartı, Tılsım Şövalyesi ve Kılıç Dokuzlusu kartı. Ee, orası başlangıç dedik ya, şurası ve şurası. Yani ölüm bitiş, büyücü başlangıç. Bir kere paralel olarak gidiyor enerjimiz burada. E, belli bir manifestonuz var ama bunu nasıl hayata geçireceğiniz konusunda endişe. Bunu nasıl pratiğe dökeceksiniz? Hayal dünyasında her şey güzel. E, yatağa uzandığınızda, gözlerinizi kapattığınızda bütün her şey çok böyle ritminde devam ediyor. Şu şöyle olur, bu böyle olur ama o gözler açıldığında e, bunu nasıl yapacağım, nasıl pratiğe geçireceğim gibi bir soru işareti e, endişeye neden oluyor olabilir. Son hüküme gelelim şimdi. Star, kılıç altılısı ve dünya. Kesinlikle bitişiniz var arkadaşlar. Arkada bir şeyi bırakıyorsunuz. Artık veda ediyorsunuz. Ama bu iyi bir bitiş. Kılıç altılısı her zaman e, endişeden ayrılıp çok sakin sulara doğru gidişi anlatır. Ve idealize edilen bir yere doğru gitme. Bir ütopya, bir idealize edilen iş, e, başka bir ülke, yeni bir ilişki. Hepsi olabilir. Kılıç e, sekizlisi. İmparatoriçe, Tılsım dokuzu ve Kupası. Wow. Şimdi el kol bağlı da o el kol bağlı olma durumunu açacak bir şey var. O da İmparatoriçe'nin enerjisi. Ee, belli ki oradaki starla idealize edilen kişi İmparatoriçe. Bu bir e, terazi, bir oğlak ener, e, oğlak dedim. Boğa enerjisi olabilir. Oğlakla Allah söyledi. Belki de oğlakla alakalıdırsınız. Feminen enerji kadın olmak zorunda değil. E, feminen ve meskülen enerjileri biz kadın da olsak erkek de olsak sahibiz. E, ve orada güçlü, özgür bir feminen enerji var ve ona doğru sunulmak istenen e, aşk var. Acaba onun e, bu güçlü feminen havası bir şey mi? Bir çekim yaratıyor belli, gitmek isteniyor belli ama kılıç sekizlisi neden orada? E, bir özgüvensizlik mi yaratıyor acaba? Bu bir soru işareti. Aklınızda bulunsun. Belki de sizsinizdir oradaki imparatoriçeyle e, resmedilen ve karşı tarafta böyle bir sorgulama oluyor olabilir. E, e, şimdi yakın geçmiş beş yıl öncenin enerjisi, bir yıl öncenin enerjisi ya da dünün enerjisi kendinize göre yorumlayın. Şimdi gelelim kupa dokuzlusuna. Benim için kilit oradaki dokuzlu ve onlu kupa kartları. Tılsım altılısı, adalet ve değnek prensi kartı. E, Mutlu, mutluyum, e, mutlusun. Biz birbirimizi mutlu ediyoruz. Yani mutlulukta bir paylaşım var. İki insanın enerjisi burada çok mükemmel şekilde uyuşuyor. Harika. Ve bana kalırsa burada önemli olan şey iki kişinin bir araya gelerek, yani şuradaki tabloya varmazdan evvel kendi içlerindeki kendileriyle barışmaları, kendilerini sevmeleriyle başlayan süreçte birbirlerini bulmaları. Bilmem ne dersiniz? Kupa onlusa şimdi bakalım.
Kupa üçlüsü, kılıç prensi ve savaş arabası. Evet, şimdi bir araya gelebiliriz. Bunun yolları araştırılıyor. Zannedersem havada bir aşk kokusu var. Ama bu aşkın kokunun bir yemeğe, güzel bir yemeğe dönüşebilmesi için taraflardan birinin hayatında bazı süreçleri bitirmesi gerekiyor olabilir. Bu ön koşul olabilir. Ee, ama şu askıdaki siz olduğunuza göre belki de sizsinizdir o hayatınızda bir şeyleri sonlandıracak olan. Ee, o süreç bitmiş gibi, çünkü savaş arabası hızlı anlatan bir kart. Gelelim şimdi Azize kartına. Güç, değnek üçlüsü ve denge kartı. Aktif planlayış ve engelleri ortadan kaldırma. Her neyse ket vuran şey o yolda. Ee, ama denge kartı e, aktif, nasıl diyeyim, harekete geçmekten ziyade e, yine dingin şekilde kenara çekilip biraz plan yapmayı anlatan kartı. Değnek üçlüsünün üzerine gelmesi bu ihtimali kuvvetlendiriyor. Şimdi gelelim sizin enerjinize. Asılı adam. Değnek şövalyesi, yıkılan kule ve şeytan. <clears throat> Orada arzuların belki de kurbanı olmamak adına bir frene basma var. Çok isteme, çok e, arzulama karşı tarafı. E, hakikaten bir obsesyon oluşmuş olabilir. E, bundan belki de çekinildiği için bir e, şey var. Ya da şöyle yorumlayalım. Bu arzuya karşı koymak değil de bu arzuyu, arzuya artık tahammül edilemeyip hızlanmaya geçme. O da olabilir. Ee, ona ket vurmaktan sonra yolunda gitmeyi beklenmeyen bir arzu olabilir. Tılsımasına gelelim şimdi. Tılsım dörtlüsü, kupa sekizlisi ve kupa dokuzlusu. <clears throat> Şimdi kupa dokuzlusu burada çıkmıştı. Tekrar geldi ve kupa sekizlisi bu sefer geldi. Şimdi bak, kupa dokuzlusu fevkalade bir enerji var burada. Kupa dokuzlusu, kupa onlusu bir sonraki aşaması. Biz kupa dokuzlusunun bir önceki aşamasını da görüyoruz. Mutsuzluktan tek başına sağlanan, içselleştirilmiş bir mutluluk ve ondan sonra diğer kişiyi hayata alarak çoğaltılan bir mutluluk. Müthiş bir kompozisyon var burada. Ee, ilmine varılmış, yani buna nasıl gidileceğinin anahtarı bulunmuşa benziyor. Siz bunu bulmuşsunuz. Ee, vallahi bravo. <laughs> İpucu verin bize de. Şimdi ölüme gelelim. Benim için kilit kartlardan bir tanesi. Ne orası? Kılıç Kralı, Tılsım Kraliçesi ve Tılsım Kralı. Wow. Valla orada olup biten ne bilmiyorum. Biten ne ama güçlü bir, e, belki de iş odaklı bir ilişkinin artık galiba sonlanması. Yani ben orayı çok soğuk okuyorum. Tamam, güçlü bir ilişki ama iki kişi arasında birbirimizi tamamlıyoruz maddi anlamda, kariyer anlamında. E, ama so what? Yani hep burada dokuzlu onlu kartlar havada uçuştu, kupası filan. Bu galiba erek, e, varılmak istenen yer. Ve ona gitmek için de şurası gözden çıkarılacak gibi duruyor. Bilmem ne dersiniz. Kupa yedilisine bakalım ve kapanışı yapalım.
Değnek sekizlisi, imparator kartı ve kupa ikilisi. E, karar verilmiş, imparator kararlı. Orada hayal dünyasında kimse şu kupa asının gittiği e, imparatoriçe ile biz onu tanımlamıştık ki imparatoru aldık. Diğer yarısını artık gözüne kestirmiş durumda imparator. Ya da imparatoriçe imparatoru gözüne kestirmiş durumda. E, ve kupa ikilisi geldi. Bu, bu iki kişi kuvvetli bir ruh eşi imajı veriyor arkadaşlar. Akıyor, birbirine akan bir enerji var. Ne kadar güzel. E, benden bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Umarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, paylaşmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Sevgiler, bay bay.